Merhaba arkadaşlar, resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe giren bir uygulamadan bahsetmek istiyoruz. Kısa çalışma ödeneği iki ay daha uzatıldı arkadaşlar. Aslında işçiden ziyade işverene destek amaçlı çıkarılan kısa çalışma ödeneği, işçilerin haftanın belli günlerinde çalışmasını, çalışmadığı günler için devletten destek ödemesi almasını amaçlıyor. Ama gelin görün ki İşçi asgari ücretle çalışıyorsa aldığı bin yüz altmış sekiz T L'lik destek ödemesiyle bir ayını geçirmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Kısa çalışma ödeneğini uygulamasının iki ay daha uzatıldığını öngören Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Daha önce de uzatılan ve otuz bir Ağustos'ta sona erecek süre otuz bir Ekim'e çekilmiş oldu arkadaşlar. Koronavirüs pandemisinden olumsuz etkilenen milyonlarca işçi ve işverene yardımcı olmak amacını taşıyan kısa çalışma ödeneği otuz bir Ekim iki bin yirmi tarihine kadar uzatıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayınlanan karara göre iki ay daha uzatılan kısa çalışma ödeneği otuz bir Ağustos tarihinde sona eriyordu. Tabii ki bu karara tepkiler de geliyor arkadaşlar. Sosyal medya üzerinde yorumunu paylaşan Özgür Erdursun, kısa çalışma ve ücretsiz izin sürelerinin uzaması işten çıkış yasağının da uzayacağı anlamına gelir. İşten çıkarmalar on yedi Kasım'a uzayacak. Yüz binlerce kişi on yedi Nisan on yedi Kasım arasında aylık bin yüz altmış sekiz T L ile geçinecek. Ben bu parayla geçinemem diyenler tazminatsız istifa edecek diyor arkadaşlar Sayın Özgür Erdursun. Hani nereden tutsak iki tarafı kötü durumdayız. bin yüz altmış sekiz T L ile geçinmek zorundasınız. Geçinemezseniz istifa etmek zorundasınız. İşveren sizi işten çıkaramıyor. Yeni koronavirüs nedeniyle dışsal etkenlerden kaynaklanan dönemsel durumlar kapsamındaki zorlayıcı sebep gerekçesiyle kısa çalışma uygulanan işyerleri için kısa çalışma ödeneğinin süresinin uzatılması hakkındaki Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetenin bugünkü sayısında yayınlandı arkadaşlar. Kararla Sosyal Koruma Kalkanı kapsamında yirmi altı Mart iki bin yirmide başlatılan kısa çalışma ödeneği uygulaması mevcut faydalananlar için iki ay daha uzatıldı. Böylece başladıkları tarih esas alınarak işverenlerin büyük bir bölümü kısa çalışma ödeneğinden otuz bir Ekim'e kadar yararlanmaya devam edecek arkadaşlar. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk da sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Sosyal Koruma Kalkanı kapsamında yirmi altı sıfır üç iki bin yirmi tarihinde başlatılan kısa çalışma ödeneği mevcut faydalananlar için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensibiyle iki ay daha uzatılmıştır ifadelerini kullanıyor arkadaşlar. Kısa çalışma ödeneği neydi? Tekrar hatırlayalım. Kısa çalışma ödeneği iş yerinde uygulanan haftalık çalışma süresini tamamlayacak şekilde çalışılmayan süreler için İşçinin kendisine ve aylık olarak her ayın beşinde ödenen ücrettir. Ödemeler P T T Bank aracılığıyla yapılmaktadır arkadaşlar. Az önce de belirttiğimiz gibi işçi bin yüz altmış sekiz T L ile geçinmek durumunda kalıyor. İşveren işçisini kovamıyor. Eğer bin yüz altmış sekiz T L'yi beğenmiyorsanız istifa edebiliyorsunuz. Tabii ki ihbar ve kıdem tazminatlarından yararlanamıyorsunuz. Umuyoruz bu uygulamalar daha fazla devam etmez. Umuyoruz artık eski çalışma günlerine geri döneriz. Umuyoruz artık koronavirüs pandemi süresi artık biter arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.